Evet arkadaşlar, e, bulamadım. Yemin ederim bulamadım. Kendim yapacağım şimdi. Mecburen kaldım. Arkadaşlar siz bilirsiniz böyle şeyleri de şimdi size soruyorum. Ya Gacha Life'da hani şöyle şey vardı, hatırlamıyorum da. Hani hatırlarsınız belki siz. E, Gacha Life'da böyle e, böyle çıplak bir kız vardı hatırladığımda. Biliyorsunuz galiba üstü böyleydi. Ama bir farklıydı böyle hatırladığıma. Böyle değildi. Bir dakika. Ee, şimdi bakın eteklere bakıyorum. Eteklerde yeni şeyler geldi benim telefonuma. Belki tabletlere gelmiyor ama bunu giydiremem. Hmm, hizmetçi kıyafetimi giydir. Aa, buldum. Arkadaşlar şimdi ben buraya... Evet arkadaşlar yaptım iki dakikada bakın. Şöyle bir etek giydirdim. Böyle üstünde hiçbir şey yok. Şimdi izleyin sadece. Gerekli olanı yapıyorum. Şöyle bayağı bir kızarık verelim. Çünkü bunlar şey unutmayalım da. Benim kuzenim nerede? Kuzenimi koyduk mu? Hemen. Heh. Ben benim kuzenim nerede? Ee, Tamam bani. Heh, bu benim kuzenim. Yo abi bu benim kuzenim. Sen? Yok. Ha, buydu. Yoktu. Kuzenimi unutmayak hemen. Koyak. Buraya koyak. Burada benim şeyim var ya. Yani olmaz. Heh, burada kal. Bu benim kuzenim. Bu benim. Bu kuzenim dediğim gibi. İrem eğer karakterini beğendiysen e, bir şey yazarsın bana WhatsApp'tan. Böyle oldu karakterim. Beğendim mi İrem? Bu arada gözlerinin linklerini de bana atarsan sevinirim. Beğendiysen kanalıma abone ol İrem. Ee, benim karakterim böyle. Ben karakterimi severek böyle yaptım. Ee, bu benim şeyim işte, boş verin. Bunlar İrem'in arkadaşları değil. Hani şey olur ya. İşte zorbucu kızlar. İrem'e işte bir tane video atacağım şimdi. Bak sabah görürsünüz yerken sabah izlemeyi unutma İrem. Seni buradan çok kocaman öpüyorum İrem. Of. Hmm. İrem. Beğendin mi? Bak bu senin karakterin İrem. Bu senin. Bu zorbucu kızlar. Göstereyim. Bunlar ikisi zorbacı. Şöyle.
Bir dakika, bir şey koymayı unuttum ellerine. Elleri var ya, ellerinde bir şey olmalı. Böyle burayı koyamayacağım. Böyle yazarak kullanacağım. Çünkü size de e, öyle yazarak kullanmak istiyorum bugün. Yani öyle olacak. Hmm, çünkü canım istiyor. Bilmem, canım istiyor. <laughs> Dediğim gibi hop. Aynısı mı lan? Ha yok, farklı. Farklı farklı giyindim. Yok olmaz abi, böyle olmaz ki. Şunu şöyle etek mi giydirsin? Hop hop. Yok olmaz abi, hiç güzel durmuyor. Bu güzel. Hı, çok güzel. Ee, ellerine bir şey vermem lazım, yoksa olmaz. Yani bunun ne olduğunu söylemem, yorumlarda yazarım. Yorumlarda da yazamam aslında, oraya sansür koymam lazım. Sansür koyacağım. Gerçekten sansür koymazsam olmaz. Sansür koymazsam bunun ne olduğunu göstereyim şu an sizin elinize. Bakın ne olduğunu anlamışsınızdır. Şimdi buraya e, söylesem YouTube izin vermeyecek. Sansür koyduracak oraya. E, P harfiyle başlıyor. Anladınız siz galiba. Bakayım, video kapanmamıştır inşallah. Yani böyle olacak. Hmm. Vampir videosunda kalmıştım geçen gün. E, o videoyu yapacağım ama yakın zaman sonra, dediğim gibi burayı kaydedecek. Burayı çünkü bulamam ben. Yes, tamam. Okay. Şimdi okulda başlayacak. Hemen şöyle okula gidiyoruz. İrem şurada. Şöyle ben buraya yazacağım bir şeyler. İrem saat e, akşam geldiğinde İrem, İrem izlersin inşallah. İzlemezsen de canın sağ olsun kuzen. Şöyle hemen ikisini de şöyle koyacağım. Biri yan tarafta duracak. Çünkü burada kötü şeyler olacağı için size söyleyeceğim. Ee, burada anlatırım. Görürsünüz işte buradan. Videomu izlerseniz sevinirim. Bunu kapatarak da yapacağım. Çünkü arkadaşlar siz öyle yapın. Bakın bakayım. Ha, tıklanıyor, tamam. İrem'e böyle yapacağım. Biz de yürüyoruz böyle. İşte anladınız siz. Okuldayız. Beraber kuzenime bakacağız. Giriyoruz. Ben yüzümü değiştireceğim. Hemen şunu da yüzünü değiştiriyoruz. Nasıl yüzünü böyle yaptım? Evet. Elleri hala böyle kalacak çünkü mızrak var. Ay ismini bile söyleyemedim ya, pardon. Evet biz yürüyoruz.
Evet olsun. Şöyle biri burada, biri de böyle olacak. Çünkü bunların amacı İrem'e İrem yeni gelmiş gibi yapıyor. Bakın hemen isimlerini değiştiriyorum. Arkadaşlar yakam girdi. Hay neyse küfür etmeyeceğim. Küfür etme daha. Küfür etme. Küfür edersen YouTube kanalın kapanır. YouTube kanalının kapanmasını istemiyorsan onları da bırakma. Hemen şöyle interneti kapat. Şimdi buraya geliyoruz. İrem yazıyoruz. Bekleyin. Ee, arkadaşlar ses konuşma yapacaktım. Niye olmuyor? Görüyorsunuz. Ben şimdi yazacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu amaç var. Ben Google'a şimdi giriyorum. Bakın görüyorsunuz. İrem'i çıkarmıyor. Allah pardon. İrem diyeceğim yere. Üf, onu halledeceğim. Videoyu şimdi tekrar kapatacağım. Mecburen. Olmuyor yoksa. Daha sonra ismi yazacağım. Geleceğim tekrar.